ÖABT Karışık Soru Çözümü 102. 2x eksi y artı z eşittir 2 ve eksi x artı y artı z eşit 3 düzlemlerine paralel olan ve 1 eksi 1 2 noktalarından geçen noktasından geçen doğru x y düzlemi ile hangi noktada kesişir? Şimdi bizim iki tane düzlemimiz var. Bu iki düzleme paralel olan doğrunun peşindeyiz. Ve bu doğrumuz 1 eksi 1 2 noktasından geçiyor. Bu doğrunun x y düzlemiyle hangi noktada kesiştiğini elde edeceğiz. O en son hikaye. Öncelikle bir doğrunun denklemini yazabilmemiz lazım ki onun x y düzlemiyle kesiştiği noktaya ulaşabilelim. Bu iki düzlemin birbirine göre durumu ne acaba? İki düzlem şöyle olursa farklı bir stratejinin peşine düşmemiz lazım. Yani iki düzlem birbirine paralel olsa veya iki düzlem birbiriyle kesişirse. İki düzlem birbirine kesişirse kesişen iki düzlem olması durumunda nasıl bir strateji izleyeceğiz? Bunda nasıl bir strateji izleyeceğiz? Ona göre iş değişecek. Hangi durumda olduğumuzu anlamak için bu düzlemlerin normallerini çıkartalım. Bu düzlemin normali x, y, z'nin katsayıları 2, eksi 1, 1. Bu düzlemin normali eksi 1, 1, 1. Eğer ki bu düzlemlerin normalleri birbirinin katı olsaydı bu iki düzlem birbirine paralel demekti. Bakıyoruz buradaki x koordinatı. Buradakinin x koordinatının eksi 2 katı fakat y'ye geldiğimizde o sağlanmıyor. Demek ki bu düzlemler birbirine paralel değil. N1 ile N2 normaller birbirine paralel değil. Normaller birbirine paralel olmadığı zaman düzlemlerin bu şekilde durma şansı kalmadı. Düzlemler birbirine paralel değilse mecburen kesişirler. Bizim şimdi buradaki derdimiz ne olacak? İki düzlemin kesiştiğini kesin olarak teyit etmiş durumdayız. İki düzlem kesişiyorsa bunların bir tane ara kesit doğrusu ortaya çıkar. Bu ara kesit doğrusu. Yani bu sonsuza kadar gidiyor bu düzlemler. Böyle giden uzunca bir doğrudan bahsediyoruz. Ara kesit doğrusu. Bu ara kesit doğrusuna paralel olan bütün doğrular bu iki düzleme de paraleldir. Şuradan bir tane çizsek buna paralelse ikisine de paraleldir. Uzatmaya gerek yok. Olaya dönelim. Bu ara kesit doğrusunun biz doğrultman vektörünü nasıl buluyorduk? Bu iki tane düzlemin normallerinin vektörel çarpımını yaptığımızda bu doğru için paralel vektörü üretmiş olacağız. Yani bizim ikisine de paralel olan şu doğrunun doğrultman vektörü bu iki düzlemin normallerinin vektörel çarpımı ile elde edilecek. Şu düzlemin normali bu tarafa bakar, şöyle dik diyelim. Şununkisi şu tarafa bakar. Bu ikisinin vektörel çarpımını yaptığımızda da şöyle yukarı doğru bakar. İki düzlemede paralel bir vektör üretirim. İşte bizim bu yazacağımız paralel doğruyu da bu şekilde elde edeceğimiz vektörü kullanarak yazacağız. Bu ikisinin normallerini vektörel çarpım işlemine tabi tutalım. Şimdiye kadar anlattıklarım düşünsel olarak kendimizi geliştirmemiz adına konuştuğum şeylerdi. Yani bu soruyu okur okumaz birisi hemen tamam bunlar kesişiyordu zaten. Bunların normallerinin vektörel çarpımı bu bizim yazacağımız doğrunun paralel vektörüdür. Yani doğrultman vektörüdür. Onunla doğruyu yazarız. Sonra da kesiştiği noktayı buluruz gibi hızlıca da düşünebiliriz. Şimdi N1 ile N2'nin vektörel çarpımı. I, J, K 2 eksi 1 1 eksi 1 1 1 I, J, K 2 eksi 1 1. Sağa doğru çarpmaya başladık. Eksi i artı 2k eksi j. Sola doğru çarpıyoruz. K artı i artı 2j. Eksi i eksi i de buradan eksi 2i. Eksi j eksi 2j eksi 3j artı k. Koordinatsal olarak yazarsak eksi 2 eksi 3 1. Doğru yapıp yapmadığımızı hemen test edelim. Bu bulduğumuz bu iki normale de dik olan bir vektör olması lazım. Bununla normallerden herhangi birini iç çarpım işlemine tabi tuttuğumuzda sonucun 0 çıkması lazım. Test ediyorum. Eksi 4 artı 3 artı 1. Sonuç 0 çıkıyor. Bulduğumuz bunlara dik vektör üretmiş. Yani şu an biz bizim yazmak istediğimiz doğruya paralel vektör üretmiş olduk. Bu doğruyu şöyle temsili bir şekilde yazalım. Bu doğrunun geçtiği bir noktayı biliyoruz. 1, eksi 1, 2 noktasından geçiyor. Artık bu doğrunun paralel vektörünü de biliyoruz. Bunu da u vektörü diyelim. Eksi 2, eksi 3, 1. Bu doğrunun denklemini yazmaya başlayalım. X eksi doğrunun üzerindeki noktanın x koordinatı 1 bölü doğrultman vektörünün x koordinatı eşittir. Y artı 1, y'den buradaki bizim noktanın y koordinatını çıkartıyoruz. Dolayısıyla y artı 1 oluyor. Doğrultman vektörünün y koordinatı. Z eksi 2, bölü doğrultman vektörünün z koordinatı. Buradaki bunu yaparken temel fikir şudur. Bunun üzerinde herhangi bir x, y, z noktası alıyoruz normalde. Bu ikisinden vektör üretiyoruz. Bu vektörle bu vektör birbirine paralel olacağı için bunların oranları birbiriyle her zaman aynı olmalıdır. O yüzden birbirine eşitlediğimizde bu doğrunun üzerindeki noktaları temsil eden denkleme ulaşmış oluyoruz. Temel fikri budur. Ama hiç onu yapmayıp ezbere de uygulayabilirsiniz. Şimdi buradan biz biliyoruz ki x, y düzlemiyle hangi noktada kesiştiği sorulmuş. X, y düzlemi dediğimiz burası x, burası y, burası z'dir. X, y düzlemiyle kesişme. Kesiştiği noktada z koordinatı x, y düzlemi, yani şöyle uzatırsak şöyle buradaki düzlemde x, y düzlemiyle kesişen bir doğru z koordinatı 0 olmak zorundadır. X, y koordinatı birçok şey olabilir. Ama z koordinatı 0 olmalıdır. Buradaki s yerine 0 verdiğimizde buradan hem x'i hem y'yi kolayca bulabiliriz. Z'nin 0 olacağını x, y düzlemiyle kesiştiğinden anlıyoruz. X, Z ile kesişiyor deseydi y'ye 0 verirdik. X eksi 1 bölü eksi 2 eşittir diyelim. Z'ye 0 verdiğimizde burası eksi 2 ediyor. Y artı 1 bölü eksi 3 eşittir. Z'ye 0 verdiğimizde eksi 2 çıkıyor. Burası 4 eder. Artı 4. Bunu da bu tarafa atarsak x eşittir 5. Artı 6 ediyor. Bunu bu tarafa atarsak y de 5 eder. 5, 5, 0 bizim bu iki düzlemede paralel olan doğrunun x, y düzlemiyle kesiştiği nokta. Cevabımız B şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.